Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gabur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir dayanıklılık deneyi yapacağız pisicikler. Dün korku oyununda bir tane karakterle tanışmıştık. Reincarnated Opila Bird. Hatta ben ona Chica falan demiştim. Dalga falan geçmiştik. Neyse bayağı korkmuştuk bu arada. Bugün Reincarnated Opila Bird'le normal Opila Bird'ü
Geçer
Enes gir acil gir.
kapıştıracağız pisicikler ama şöyle bir versus olmayacak.
Abi dur abi.
İkisi yan yana hadi dövüşün. Yok, bu olmayacak pisicikler. Onlara ben dayanıklılık deneyleri yaptıracağım. Mesela şöyle bir platform var pisicikler.
Eyvallah abi.
Birazdan burada bir deney yapacağız. Merakla bekleyin. Dediğim gibi bu bir dayanıklılık deneyi pisicikler. Bakalım normal Opila Bird mi daha dayanıklı Opila Bird mü? Ama ondan önce ben bir Banban ekibini çağırabilir miyim?
Benim konuşuyordu.
Look, I'm sorry I hit you, but you gotta understand.
Attention everyone. <laughs> Banban'a hoş geldin kral. Ne haber ya?
I'm sorry I hit you, but you gotta understand.
Şşt lan bırak beni. Şşt, bırak. <laughs> Ve tabii ki de olmazsa olmaz kötü öğretmen Banbaleena.
No talking, no breathing, no moving, no asking questions, and
Aynen, konuşmak yok, tuvalete gitmek yok, nefes almak yok. Tabii ya, tabii.
if you bring any
Böyle dik dik bakmak da yok mu? <laughs> You have a bad, bad student. Hemen Jumbo Josh'umuzu çağıralım pisicikler. Meyve ve sebzelerinizi yiyin çocuklar. Bu arada dışarıda bayağı hayvan var. Jumbo, şş, sakın, sakın Jumbo. Oh, zaten yeteri kadar büyüdün, tamam mı? Bak bak nasıl bakıyor, dışarı bakıyor şu an, bak bak bak. Bak onun gözünden şu an bak ben.
Şu koyun da bayağı lezzetliymiş. Şurada inek var. <laughs>
Şu an Jumbo'nun ruh hali. Ay hayır hayır Jumbo. Ve günün kahramanı. Opila Bird. Çok tatlı. Hey nereye? Daha yavrunu çağırmadım bak. Hobilik ve bir dakika anam yanlış oldu pardon. Bu değil. <laughs> Bu ne lan, bu nereden çıktı? He, tam şöyle yanına koyayım. Aa, yavrun da geldi. Hoş geldin bebek Opila. Çok tatlı. Çok tatlı. Şimdi sırada Chapter 3'ün ana karakterlerinden biri olan bence yani Şerif Toadster. Kurbağa seni. Bırak bırak diyorsun he? Ay nereye? Şşş. Alo, orada benim platformum, burada benim deneylerim var, testim var. Çık buradan. Bırak bırak. Burayı bırak. Hadi gel çıkak. <laughs> Ha çıktı, harbi çıktı. <laughs> Evet, sıradaki Banban karakterimiz. Nap nap. Oo, hey hey hey. Nap nap. Hey, ha, hayır hayır hayır. No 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 no. Oo bebek bebek. Hayır hayır, nap nap. Nap nap ne yapıyor oğlum? Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Nap nap.
Lan yardım edin Jumbo. Jumbo. Nap nap. Ha, bir şey yapın. Doğru ya, bunlar Nap Nap'ı dışlamıştı. Nap Nap bunların düşmanı. Nap Nap. Nap Nap. Neyse bir versus izleyelim bari. Nap Nap vs Bambelana vs Şerif Toadster. Bakalım kim alacak? <laughs> O değil de Nap Nap ikisiyle başa çıkabiliyor. <laughs> Evet bakalım kim alacak pisicik. Aha geldi. Jumbo geldi. Jumbo şuna bir tek at. Değil, Jumbo! <laughs> Hiç umrunda değil. Hayat umrunda değil. Tek derdi dışarıdaki koyunlar. Yemek, et, ot. Şerif Toadster'a bakın. Şöyle arada bir tane böyle kolunu sallıyor. Vurmuş gibi yapıyor böyle. Aynen ya. Ya sen şerif değil misin? Polis değil misin? Tutuklasana şu Nap Nap'ı. Bu kardeş kavgasına bir son vermenin vakti geldi artık pisicikler. Çünkü bu savaşın kazananı olmayacak. Baksanıza. Amanin neler oluyor? Jumbo Josh da katıldı savaşa. Security alert. Miyav miyav miyav. Yok mu yardım çığlığımı duyan bir pisicik? Jumbo sen ne yapıyorsun ya? Nasıl bir savaş tekniğidir o? <laughs> Oo, kim geldi? Necmi geldi. Necmi, Necmi yardım et. Rengin neden Jumbo'nun renginde? Neyse. Hadi şu Nap Nap'ı lütfen iptal et. Lütfen. Please. Ne yaptın kral? Aha. Necmi Nap Nap'ı mı öldürdün? Jumbo'yu mu öldürdün? Oğlum Jumbo'yu niye öldürdün? Nap Nap'ı öldürecekti. Sıkıntı çıkaran oydu. Patim çarptı. <laughs> Senin ben patin. Nasıl bir pati lan bu? Çarpa çarpa Jumbo'yu mu çarptı? Ne yapacağım ben bu cesetle? Pisicik burada bir 200-300 kilo ceset var. Jumbo, oğlum uyuyor falan mı acaba lan? Jumbo. Oğlum diğerleri nerede? Necmi ne oluyor? Necmi. <laughs> Dışarı mı çıkmış Bambelena? Kız gir içeri. Vallahi seni anana derim ha. Ders çalışmaya diye gidiyorsun değil mi? Dışarı çıkıyorsun. Şşt, gir içeri. Gir. Gir, gir. Ha gel, gel.
I am so excited.
Ha, aynen aynen gel. Bak kafana vuracağım şimdi Bambelena. Yürü. Dur ben şimdi seni bekle halledeceğim. Ayarlar. Şunu hayatta kalma yaptık mı? Bambelena. Şşt, gel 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 gel. Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah. Dur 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 dur. Ayarlar. Çabuk. Yaratıcı. Yes. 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 Necmi şu kapıyı kapatsana. Şuraya bir kapı koy kanka, çıkmasınlar. Kapı koy oraya. Kapı koy. İşte bu pisicik. Seninle gurur duyuyorum Necmi. <laughs> Onları buraya hapsettim gibi oldu da Necmi bu ölmemiş dedin kanka. Ölü gibi hala yatıyor burada. 4 metre. Kalk lan yarın okul. <laughs> <laughs> Jumbo kalk. Yarın okula gideceksin. O da okuldakileri falan yiyeceksin. Daha öğretmenlerini yiyeceksin. Hadi kalk. Pisicik. Harita komple temizlenmek zorunda kaldı. Burada devasa bir Jumbo cesedi, başına buyruk Banban karakterleri. Yani ben burada deney yapamazdım. O yüzden Necmi Pisicik bütün karakterleri geri gönderdi ve asıl bugün deneyini, testini yapacağımız iki karakteri ben şu an çağırıyorum. Opila Bird vs Reincarnated Opila Bird, sakın birbirine saldırmayın. Aferin kuşlar. Sizinle gurur duyuyorum resmen. Bu arada ben bunu harbi Chica demiştim ya. Çok benzemiyor mu Chica'ya Pisicik? Şş, Opila korkma korkma. Korkma, bak bak bak, Reincarnated'ı gördük, açıyor hemen. Pisicik, dün korku oyunda oynadığımız karşımıza çıkan, dün korku oyununda karşımıza çıkan korkunç Opila Bird vs normal Opila Bird. Necmi sen ne yapıyorsun lan? Necmi nerede? Aha Necmi. Pisicik, bu platformu da kuran Necmi bu platformda birazdan Opila Bird'le Reincarnated Opila Bird hız testi yapacak. Hangisi daha hızlı Necmi? Hadi. Hadi başlat testi. Hadi Pisicik. Çok heyecanlıyım. Ne? Pisicikler, Necmi buraya koymamı istedi ikisini de. Kusura bakmayın, birazcık sizi buraya hapis gibi koyacağım ama. Hop hop, kaçmayın diye böyle bir şey yaptık. Şimdi ben platformun en sonuna geleceğim pisicikler. Ve Necmi arkadaşımız Opila Bird'le Reincarnated Opila Bird'ün önündeki engeli kıracak. Ben de ayarlardan, yaratıcı moddan hayatta kalmayı seçeceğim. Ve o engel kalktığı zaman onlar beni artık bir et, bir yemek olarak görecek. Hangisi ilk benim yanıma gelip beni yerse o hız testinde birinci olmuş olacak. Yani ilk testi kazanmış olacak pisicik. Okey? Okey. Necmi dur, daha hazır değilim ölmeye. Necmi. Necmi dur, daha hazır değilim Necmi. Hadi hadi yapalım şunu, tamam. Tamam, hazırım. Hazırım. Minnak kedi vücudumdan birer parça koparıldı. Opila! Opila önde. Opila geliyor. Opila geliyor. Normal Opila geliyor. Normal Opila dur, tamam kazandın. Tamam, beni yemene gerek yok, kazandın. <laughs> Evet pisicikler, gördüğünüz gibi hız testini kazanan normal Opila Bird oldu. 1-0 öndesin Opila Bird. Denge testi. Necmi arkadaşımız şimdi bize iki tane büyük böyle pisicik Opila Bird ve Reincarnated Opila Bird'ün ayakta kalabileceği... Ne? Necmi ne yapıyorsun? O kadar büyük yaparsan ben de kalırım kanka yarım saat. <laughs> Heh, güzel, güzel, nice, nice, very nice. <laughs> Heh, Necmi süper, bunlar patimi görür, bunlar işimi görür. Şimdi sizi buraya almak kaldı. Necmi'cim şunları yok et, imha et. Evet, yardımcım Necmi Pisicikler çok yakında beraber yeni bir kanal da açacağız. O kanalda Necmi, Bannet ve ben çok güzel eğlenceli içerikler çekeceğiz. Hu hu, huhula, hemen huhula. Ha, aferin. <laughs> Gelelim denge testimize. Necmi sence hangisi kazanacak kanka? Hangisi en uzun süre bu kutunun üzerinde durabilecek? Normal Opila. Daha demin yarış kazandı ya. Hemen tabii ona oyna. Hadi ben de Reincarnated Opila diyeyim. Ve ilk Opila ile başlayalım o zaman. Pisicik.
Buraya koyar koymaz sayacağız, tamam mı? Hobilik 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 saniye durdu. Helal olsun. Bakalım Reincarnated Opila kaç saniye duracak? Necmi bu arada bir tane koysan yetiyormuş ya la. <laughs> 1, 2, 2, bari 2 diyeydim yala be kazanan. Normal Opila Bird. Necmi doğru bildin kankam. Normal Opila kazandı. Fazla yaklaşmayalım aman iş. <laughs> Sırada pisicikler dayanıklılık testi var. Necmi senden ufak bir arena istiyorum kanka. Bekçiyle bunları kapıştıracağım da bakalım kim daha çok dayanacak ya da kim daha hızlı bekçiyi öldürecek falan filan. Necmi patine sağlık. Acaba neler yaptın? Çok merak ediyorum savaş alanımızı pisicikler ve... Woo! Necmi? Muhteşem olmuş, patilerine sağlık. Evet pisicikler, Necmi arkadaşımız, Necmi pisicimiz, yapay zekam Necmi çok güzel bir savaş alanı oluşturmuş. Ortayı ayna yapmış ki Gaffur abim iki tarafı da çok rahat izlesin demiş. Mükemmel bir ayrıntı. Mükemmel bir ayrıntı. O zaman geriye pisicikler normal Opila Bird'le Reincarnated Opila Bird'ü çağırmak kaldı. Sağ tarafa Reincarnated alalım. Sol tarafa Opila Bird'ü alalım. Hobilik. Şimdi heyecanla bekliyorsunuz değil mi Opila Bird'ler? Biz burada ne yapacağız diye. Şimdi kuşçuklar size bir güç testi, bir güç deneyi uygulayacağım. Yeraltı dünyasının en güçlü karakterlerinden biri olan Bekçi'yi çağıracağım ve bakalım o bekçiyi kim öldürecek? Hobilik! Anam, anam, anam. Ve de gubilik. Ben kaçayım da. Ben kaçayım, ben kaçayım. Evet. Hadi bakalım. Saldırın. Evet. O. Normal Opila Bird saldırmaya başladı mı? Yok, saldırmıyor. Necmi bunlar saldırmıyor lan. Aa, saldırıyorlar. Okey. İlk fight'ımız başladı. Necmi ne yapıyorsun? <laughs> Bunlar niye saldırmıyor?
Bir taktiğim var.
<laughs> Necmi arada dürtüyor savaşsınlar diye, kışkırtıyor bekçiyi. Allah Allah.